Dans les bars, on peut boire, on peut manger et fumer, mais ça plus pour très longtemps.
Merhaba, ben Hazer Amani. Sokak yemeklerini ne kadar sevdiğimi biliyorsunuz. Güney Afrika mutfağını da şimdi bugün ikisinin birleşimini göreceksiniz. Hadi isterseniz geçelim. Bugün yine çok sevdiğim sokak yemeklerinden bir tanesini yapacağız. Hem de Güney Afrika mutfağından. Daha doğrusu Güney Afrika'da Durban mutfağından. Ama sadece Durban'da değil, Cape Town'da da, Johannesburg'da da, daha doğrusu Hint asıllı Güney Afrikalıların yaşadığı birçok yerde oldukça fazla tüketilen, çok keyifli bir sokak lezzeti bu. Aslında Güney Afrika'daki Hint asıllıların, ki genelde Hindulardan ziyade Müslüman Hintler gelmiştir zamanında oraya. Ve Durban'da daha önce de birkaç bölümde söylemiştim, oldukça fazlası yaşar. iki buçuk milyona yakın Hint asıllı yaşar. Cape Town'da da oldukça fazladır. Onların yaptıkları ve zaman içerisinde e, neredeyse herkesin bildiği bir sokak yemeği haline gelmiştir bu. Aslında yaptığımız gayet güzel bir tavuklu Hint usulü köri. Ama bunu biraz daha farklı servis edeceğiz. Biraz daha sokaktaki versiyonuyla servis edeceğiz. E biliyorsunuz sokak yemeklerinin özelliği genelde ekmek arası olmaları.
veya elinizle giderken yiyebileceğiniz ürünler olması. Bu da onun en güzel örneklerinden bir tanesi. Daha önceden çalıştığım şeflerden bir tanesi Bruce Robertson ki e, bir aralar oranın en iyi otellerinden birinin executive şefiydi. Sonra inanılmaz lüks bir restoran açtı. Ve ben her ikisinde de kendisiyle çalışma fırsatı bulmuştum. Ee, o daha sonra birazcık herhalde o stresli şef hayatından sıkılmış olacak ki dedi ki ben bundan sonra sadece sokak yemekleri yapacağım. Ve o sokak yemeklerinden açıkçası seçimi bu yapacağımız Bunny Chow'du. Bunny Chow, eğer İngilizce biliyorsanız aslında tavşan gibi anlaşılıyor. Ama bu körinin açıkçası tavşanla hiçbir alakası yok. Buna Bunny Chow denmesinin sebebi, Chow biraz Afrikansça'da e, böyle yemek veya işte atıştırma gibi geçer. Bunny de tavşancıktır aslında ama buradaki bunny denmesinin sebebi bunun ekmeğin içinde servis edilmesi. Ondan dolayı adı Bunny Chow'dur. Bu benim dediğim mesela e, şef bunu tavuktan yapmayıp farklı farklı versiyonlarını yapıyordu. Hatta ıstakozlu versiyonunu bile yapıyordu. Yani sokak yemeğini bir nevi çok kaliteli bir restoran veya üst düzeyde bir restoranda sunulacak ürünlerle yapıyordu. Oldukça da lezzetliydi açıkçası. Bugün de biraz benim sevdiğim versiyonu beraberce ne göreceğiz. Tereyağı ağırlıklı bir köri olacak bu. Ama öncesinde içine koyacağım bütün baharatları şöyle bir ısınıp aromaları ve yağı çıksın diye bütün olanları içerisine koyuyorum. Rezene koydum. Gördüğünüz gibi bir tarçın çubuğu var. Onu koydum. Hemen üzerine soğanlar. Bu soğanları yüksek ateşte kavurmamız gerekiyor. O kavurma esnasında birazcık yağ kullanmak, sıvı yağ en mantıklısı. Çünkü direkt tereyağı kullanırsam yanacaktır. Burada bu rezenelerin de hafiften bu soğanla beraber kavrulması lazım. Sadece dış yüzeyinin kavrulması bana yeterli olacak. Öncesinde bu döküm tavanın altını da güzelce açtım. İstediğim ısıya gelsin diye.
Şimdi tavuklarımızı koyalım. Onlar da bu soğan ve rezene ile beraber kavrulsun. Ve sıcaklıklarıyla tavayı biraz daha soğutsunlar ki tereyağını koyabilelim. Yaklaşık üç yemek kaşığı kadar tereyağı kullandım orada. Şimdi birazcık kırmızı biber. Güney Afrika'daki Hint yemekleri aslında çok da acı değildir. Çok da fazla acı yiyen aslında e, Hint asıllılar yaşamıyor orada. Ama acı mutlaka en azından bir aroma versin diye içine atılıyor. Ama onun aromasını, daha doğrusu acısını dengelemek için mutlaka ve mutlaka şeker kullanıyorlar veya işte oradaki güzel egzotik meyvelerden birini kullanıyorlar. Ben bugün şeker kullanacağım. Evet, gördüğünüz gibi artık bu cızır cızır sesler artık bitti. Bu da şu anlama geliyor ki diğer baharatlarımı da kullanabilirim. Bir parça lime yaprağı kurutulmuş. Çok güzel bir egzotik koku verecektir. O da aslında Hindistan'da çok fazla kullanılmaz ama Güney Afrika'daki Malezyalıların, Malezya asıllıların oldukça fazla kullandığı bir ürün. Benim de inanılmaz sevdiğim bir üründür. beş altı diş sarımsak. Onları doğruyoruz güzelce. İçindeki biraz iri kalmış. Taze zencefil. Bence olmazsa olmazı bu körilerin veya şu anda yapacağımız açıkçası bunny chow'un. Bunun en güzel tarafı da bunun işte kuzulu versiyonu veya işte dana etiyle yapılan versiyonu, tavuklu versiyonu hepsi yan yana durur sokakta.
Ve bütün tost ekmeğinin yarısını keserler. Ve onun yarısını kestikten sonra ama dilimlenmemiş tost ekmeği, bütün bir halde düşünün. Yarısını kestikten sonra içine boşaltırlar ve bu yaptıkları güzel köriden seçtiğiniz içerisine doldururlar. Şimdi biz de ona benzer bir şey yapacağız. Gayet cömert bir şekilde bu zencefilleri de koyalım. Arada şöyle bir karıştırmak lazım. Tabanda yapışma yapmasın diye. Evet, şimdi de çemen tozu. Bundan çok fazla kullanmayın. Ama hiç kullanmayın da demiyorum çünkü açıkçası en önemli tat profillerinden bir tanesi içerisinde. Bir parça köri karışımı. Köri biliyorsunuz bir baharat karışımıdır. Türkiye'de de gayet güzel bulabilirsiniz. Güney Afrika'nın kendine has bir karışımı vardır. Güney Afrika'daki bu Durbanite'ların, yani daha doğrusu oradaki bu Hint asıllıların kendine has veya her ailenin artık kendine has bir köri karışımı vardır. Ama biz şu anda kendi elimizdekiyle idare edeceğiz. Onu da koyduk. Biraz zerdeçal. En önemli özelliklerinden biri bu yemeğin güzel koyu bir sarı veya turuncu olmasıdır. Biraz kırmızı biber ve domateslerimiz. Bunda bu yaptığımız sıralama çok önemli ve kullandığınız aslında döküm tencerenin veya tencerenin sıcaklığı. Çünkü bu koyduğum malzemeleri eğer hepsini bir anda koysaydım tavuklar haşlanacaktı, baharatlar içindeki aromayı bırakmayacaktı ve hiç de lezzetli olmayacaktı açıkçası. O yüzden burada dikkat etmeniz gereken şeylerden birisi bu sıralama.
Tuzumuzu da atalım domateslerin üstüne. Sularını bıraksınlar diye. Son olarak nohut. Oldukça bereketlidir. Dediğim gibi bu sokak yemeği olduğu için ne kadar bereketli olması, olsa o kadar iyi. Bir parça da kakule. Bu da toz kakule. Bunu da koyduk. Şimdi yapmamız gereken şöyle bir altını üstüne getirmek tencerede. Ve bu benim çok iyi bildiğim, alıştığım kokuların bütün yemeğe güzelce geçmesini sağlamak. Ondan önce yalnız içerisine biraz daha haşlanmış patates kullanacağım. Ama hepsini kullanmaya gerek yok. Yarısını ayırmam ve yarısını kullanmam yeterli olacaktır. Patates de burada pişerken bu güzel nişastalı olduğu için yemeğin sosunu kendi nişastasıyla güzel ve yoğun bir kıvama getirecek. Ben normalde bunu yapıp sosunu sonradan bağlıyordum aslında unla veya nişastayla. Ama orada beraber çalıştığım şeflerden bir tanesi ki o Hint asıllıydı. Orijinal yolunun bu olduğunu bana göstermişti. Ondan beri bu yöntemi uyguluyorum. Evet, bu patatesleri de şöyle bir alt üst ettikten sonra bu kadar lezzeti daha lezzetli yapabilecek tek şey bir parça tavuk suyu. Tavuk suyunu da boşaltıyoruz üstüne. Patateslerin de önden haşlanmasının sebebi aslında tavuklar tam piştiğinde onların da güzelce pişmiş olması. Çiğden bıraksaydım ve iri kesmiş olsaydım onlar çiğ kalacaklardı ve nişastalarını bırakmayacaklardı. Şimdi tek yapmam gereken, ben bu ortalığı toparlarken on beş yirmi dakika boyunca bunun pişmesini sağlamak. Birazdan da altını kısacağım. Birazdan beraberiz yeniden. Artık bu bunny chow'umun içine koyacağım köri hazır. Hemen onun yanında klasik sokakta verildiği gibi salatamızı yapıyoruz. Aslında bizim çoban salataya çok benzeyen bir salata bu. Körinin aslında acılığını dengelemek için yapılmış bir şey.
Bunun yanına çok güzel bir yoğurt sos da tavsiye edebilirim. Cacık gibi yapabilirsiniz onu. Ama orada eğer sokakta yiyorsanız mutlaka ve mutlaka içerisine salatalıkla beraber aynı zamanda muz da katıyorlar. O muzun şekerli tadı eğer acı veya çok baharatlı bir köri ise onu dengelesin diye. Daha lezzetli olsun diye, domates suyunu bıraksın diye tabii ki tuzumuzu atıyoruz. Bir parça zeytinyağı. Birkaç parça bu güzel yeşil acı biberlerden ve kırmızı soğan. Onu daha büyükçe bir kasede aslında yapıp güzel karıştırmak en mantıklısı. Tabii ki o salataya biraz limon, güzel bir asidite versin diye. Fark ettiyseniz köriye hiç koymadık. O yüzden bir parça kabuğundan ben salatanın içine rendelemek istiyorum ki güzel bir lezzet versin. Tabii bir de suyunu sıkacağım. Evet, bu kadar yeterli.
Lezzetler güzelce karışsın diye şöyle bir karıştıralım. Ve artık tabaklama etabına geçebiliriz. Evet, yanında servis edeceğimiz salatamız da tamam. Şimdi şu alt kısmından güzelce karıştıralım. Dediğim gibi Güney Afrika'da dolaştığınızda akşamları çok fazla olmaz bu. Genelde öğleden sonra iş çıkışı saatlerde tezgahlarını toplarlar giderler. Ve bunu satanlar her zaman yanında bir de ev yapımı samosalardan satarlar. Bir bölümde de onu mutlaka yapmam lazım size. Benim çok sevdiğim bir lezzettir o da. Şimdi gelelim bu güzel körinin sunumuna. Burada gördüğünüz gibi çeşit çeşit ekmeklerim var. Bu hamburger ekmekleri, bir tanesi brioche ekmeğidir, bir tane de kara ekmek. O benim şu anda menüsünü hazırladığım restoranda kullandığım ekmeklerden bazıları. Ve içine ben çok yakışacağını düşünüyorum renk olarak. Bir de normal sandviç ekmeği. Dediğim gibi bunun orijinal versiyonunda büyük tost ekmeğini düşünün bütün bir şekilde. Onu ortadan kesip içini komple alıp onun içine doldururlar ve bayağı büyük bir parça verirler elinize yemeniz için. Ama burada biz biraz daha bunu e, güzelleştirip biraz daha sokak lezzetleri versiyonuna getirmek için böyle bir şey düşündüm. Gördüğünüz gibi ekmeğin üst kısmını şu şekildeydi. Kestim içe doğru. İçindeki o fazlalığı aldım. Ve şu anda kase gibi hazır bir hale getirdim. Buradaki burgerle direkt başlayalım. Hazırladıklarımı da ben şu tahtada sunabilirim. Artık bu güzel tavuğumuzu da kapatabiliriz. Gördüğünüz gibi patatesten sosu da oldukça iyi bir şekilde yoğunlaştı. Sağından solundan dökülen parçaları özellikle toparlamayacağım. Çünkü orijinal versiyonunda aynen öyle oluyor. Ekmeğin boşalttıkları içine yanında veriyorlar. Ve verdikleri o plastik tabağın içine o akan sosunu ekmeğinizi bandıra bandıra yiyorsunuz. Asıl bütün keyfi orada bence. Bu siyah ekmekli versiyon da oldukça güzel oldu. Güney Afrika'dan gören olursa eminim onlar da deneyeceklerdir.
Bir de böyle sandviç versiyonunu yaptım. Kapaklarını da şöyle koyacağız. Ve üzerlerine tabii ki bu hazırlamış olduğumuz güzel salatadan. Ve gördüğünüz gibi bir tanesini kendime ayırdım. En sevdiğim sokak lezzetlerinden birine. Tabii ki yemeden bırakmayacağım burada. Evet, gördüğünüz gibi bunny chow'umuz şu an hazır. Bir tane de kendime güzel bir tabak yapacağım. Bunun bir de özelliklerinden bir tanesi, alır almaz yemezsiniz. Biraz o sosun ekmeği yumuşatmasını beklersiniz ki ekmeğin kenarlarını da koparıp sosa batırabilin. Harika. <clears throat> Şimdi Güney Afrika'da özellikle Malezyalıların ve Hint asıllıların biz ne kadar maydanoz kullanıyorsak her şeye, onun gibi kullandıkları kişniş bence köriyle en çok yakışan otlardan bir tanesidir o da. O yüzden cömert bir şekilde onu da koyalım. Tabii ki benimkine de. Evet, gördüğünüz gibi aslında yapması çok da uzun sürmeyen bir köriyi gayet güzel bir sokak lezzeti haline getirdik. İçinde nohut var, haşlanmış patates var. Tabii ki köri olması için bütün o baharatlar. Ve onlar güzel güzel piştiler tavuk butlarla beraber. Ve açıkçası en lezzetli sokak yemeklerinden biri haline geldiler. Tabii ki benim için bu. Hmm. Şu an inanın ki Durban sokaklarında dolaşırmış gibi hissettim.
Tam sevdiğim lezzet bu. Bence mutlaka bunu denemesiniz. Ben şimdilik gidiyorum. Afiyet olsun.
Dans les bars, on peut boire, on peut manger et fumer, mais ça plus pour très longtemps.